Sevgili arkadaşlar, retail arbitrajda herhangi bir bütçe sıkıntınız yok. Herhangi bir bütçe problemi yok. Bunu daha evvelden defalarca söyledim. Bakın, şöyle bir model düşünün. Bir video serisi yapmak istedim ve bu video serisinde sizlerden gelen sorulara cevaplamak istedim. Çokça fazla soru gelmiş aslına bakarsanız. Yani yaklaşık 182-183 tane soru vardı 2 saatte toplayabildiğim. Bu 182-183 sorunun arasından en çok sorulanlara teker teker bir video ile cevap vermek istiyorum. Şimdi ilk sorulan soru şu. Ne kadar bir bütçeyle girilmesi lazım? Daima söylediğim bir şey var. Amazon'da farklı farklı satış modelleri var. Bu satış modellerinin arasında dikkatli olmanız gereken şey hangi satış modeline yöneleceğiniz. Yani sizin bütçenizin 2 lira olması belki retail arbitraj için olabilir, dropship için olmayabilir. Belki sizin 20 bin liralık bir bütçeniz vardır. O zaman size private label daha uygun olabilir. Retail arbitraj uygun olmayabilir. Veya ne bileyim tam arada kalmışsınızdır. 10 bin liralık mesela bir bütçeniz vardır. O zaman belki sallıyorum private label'a girebilirsiniz. Dropship'e girmezsiniz. Gibi gibi. Ama ben şöyle ana hatlarıyla böyle temel, çok böyle dibe girmeden soruyu cevaplayayım. Evvela kendi en iyi bildiğim işten başlıyorum. Retail arbitraj. Sevgili arkadaşlar, retail arbitrajda herhangi bir bütçe sıkıntınız yok. Herhangi bir bütçe problemi yok. Bunu daha evvelden defalarca söyledim. Bakın, şöyle bir model düşünün. Retail arbitrajda sizin kazanacağınız miktar, yani işte Türkiye'den Amerika'ya yollamasıydı, kargo masraflarıydı, Amazon masraflarıydı, işte returnleriydi, ıvırı zıvırı bütün hepsini kattığınız zaman uzun vadede kazanacağınız para %25, %30, hadi bilemediniz %40 diyelim. Mesela kimi alalım mesela? Veli'yi alalım. Veli diye bir tane diyelim öğrencimiz var. Amazon'a girip satış yapmak istiyor. Veli dedi ki benim dedi 200 dolar dedi bütçem var. 200 dolar bütçesine göre gitti 5 tane ürün aldı Türkiye'den. Üstüne işte artık 150 dolara sallıyorum ürün aldı. 50 dolar da Amerika'ya kargoladı. Veli'nin ürünleri Amerika'ya geldi. Amerika'da satışa başladı Veli. Veli bunun üzerinden buradaki yapmış olduğu satışlardan işte ortalama olarak bir ayda, tabii gösterdiğimiz teknikler ki bunların üzerinden tekrardan gideriz. Kanalda var ama hani belki eski video diye dönmek istemezsiniz. Yenilerini de çekeriz bunları. Diyelim ki Veli mesela girdi ve 200 dolarlı, işte 200 dolar maliyetli ürünlerini Amerika'ya yolladı. Satışa başladı. Satışlarını bitirdi. Veli'nin buradan kazanacağı miktar arkadaşlar aşağı yukarı olarak söylüyorum %30, %40 civarı. Yani Veli gitti 200 dolarını harcadı. Veli'nin burada kazanacağı miktarlar 60 dolarla 80 dolar arası. Hadi bilemediniz maksimum 100 dolar olsun. Buraya bir parantez açıyorum. Bakın burası birazcık karışık olabilir. Onun için tane tane anlatmaya çalışacağım. Retail arbitraj yaparken bütçeniz ne kadar azsa kar marjınız o kadar fazlalaşır. Neden? Çünkü sizin zaten atıyorum 100 dolar, 200 dolarlık bir bütçeniz varsa kar marjı yüksek ürünlere odaklanırsınız. Çünkü zaten düşük bir kapitaliniz var. Ama diyelim ki mesela Massimo, mesela ya da Massimo demeyelim ya başka birini, Ümit. Ümit diye birisi var. Ümit dedi ki ya dedi Massimo benim 50 bin dolar param var. 50 bin dolarla bu işi yapmak istiyorum. Şimdi Ümit belki ilk 5 bin dolarıyla 6 bin dolarıyla çok karlı ürünler bulabilir ve bunları alabilir. Ama Ümit'te 40 bin dolar, 43 bin dolar, 44 bin dolar daha bütçe olduğu için Ümit yavaş yavaş kar marjlarını düşürmeye başlayacak ki daha fazla ürün alabilsin. Sonuç olarak piyasada %100 kar edebileceğiniz sınırsız ürün yok ki. Örnek veriyorum, bir şampuan buldu. Atıyorum tamamen arkadaşlar bunları. Bir şampuan buldu. Gitti 2000 dolarlık şampuan aldı. Stok bitti şampuan aldığı yerde. İşte efendim ne bileyim cep telefonu kılıfı buldu. %80 kar marjı var. Gitti 2000 dolar da ondan aldı. İşte ne bileyim işte kutu buldu bir tane veya cüzdan buldu. Cüzdanı gitti aldı 3000 dolarlık. Böyle bunları yani bu söylemiş olduğum ürünleri aldıkça Ümit'in elindeki kapital fazla olduğu için belli bir süre sonra iş şuna dönüyor. Ya benim 50 bin dolarım var. Sürekli %100 kar eden, %200 kar eden ürünleri bulmaya çalışırsam ayda sadece 10 bin, 15 bin dolar harcayabiliyorum. O zaman ben kar marjımı tekrardan revize edeyim. Ben kar marjlarımı %30, %40 kar edebileceğim ürünlere bile gireyim. Bunlara girdiğim takdirde bu sefer 10 bin dolarlık alışveriş yapıp %100 kazanıyorsam 35 bin dolarlık alışveriş yapıp %50 kazanabilirim. 35 bin doların üstüne bir 15 bin dolarım daha var. 15 bin dolarım da boş mu dursun öyle? Gitsin 15 bin dolarım da bana %20 de getirse, %25 de getirse bir ürüne gireyim, %25 bana getirsin diye düşünür. En azından düşünmeli. Mesela kendimden örnek vereyim. Biz başladık mesela arkadaşlar 2016 senesi miydi yanlış hatırlamıyorsam ya 2005, 2015'in sonu 2016'nın başı. Biz ilk başladığımız zamanlarda retail arbitraj tarafından bahsediyorum. Private label'a ta 2013'lerde başlamıştım. 2016 senesinde mesela arkadaşlar biz başladık. Elimizde o zamanlar işte 7000 dolarlık bir kapital var. Şimdi 7000'lik kapital olduğu zaman biz gerçekten %60, %70 karlar elde ediyorduk. Ama biz kapitali ne zaman büyüttük? Büyüttüğümüz zaman o %60, %70 mallık mallar yani karlı mallar kalmıyor ki. Yani sınırsız değil ki. Eninde sonunda ne oluyor? Sen bu sefer şunu diyorsun ya bende 50 bin dolar kapital var.
15 bin doları bağladım. Evet, bu 15 bin dolar bana %60 kazandıracak ama geriye kaldı benim 35 bin dolarım. 35 bin doları da illa %65 kazanayım diye elde tutup hiçbir şey kazanmamaktansa giderim %20 bile kazanacaksam lanet olsun %20 kazanayım dersiniz. Dolayısıyla hani retail arbitrajda anlattığım mevzu birazcık da bu. Anlatabiliyor muyum? Yani bütçeniz ne kadar az olursa kar marjı o kadar yükselir. O kadar fazla kar marjınız olur. Ama bütçe büyüdükçe o kadar yani %100 karlı, %80 karlı, %70 karlı ürünler bulamayacaksınızdır arkadaşlar. Bulamayacağınız için de kar marjlarınız uzun vadede bütçenizi büyüttüğünüz takdirde iki tane bütçenizi büyüttüğünüz takdirde ve uzun vadede %30'lar civarına gelecektir. Ha belki işte Veli'ninki olur %45, Ümit'inki olur %33. Ne bileyim Massimo'nun olur atıyorum %26. Hani bunun gibi 3 aşağı 5 yukarı değişir ama işin sonunda gelip yani dönüp dolaşıp geleceğiniz nokta bu. Retail arbitrajda tekrardan söylüyorum. Bütçenizin olmasına yani tabii ki 200-300 dolar gibi bütçe lazım hani bu iş için ama ne kadar para yatırırsanız aylık geri dönüşü %30 civarında olur. Böyle hesaplayın. Yani 1000 dolarlık ürünü Amazon'a yollarsanız tabii ki doğru ürünleri bulduğunuz takdirde bundan kazanacağınız net para 300 dolar civarı olur. Ha dersin ki mesela ya bende 5000 dolar var dersin, 5000 dolarlık mal alacağım dersin. 5000 dolarlık mal alırsın, Amazon depolarına yollarsın. Amazon depolarına ulaştıktan sonra satışa başladıktan sonra bir ay içerisinde bunun üzerinden kazanacağın para aşağı yukarı 1500 dolar olur. Belki bazı aylar 2000-2200 dolar olur ama bazı aylarda 1200-1100 dolar olur. Uzun vadede daima kendini dengeler ve %30 civarı bir şey çıkar. Yani retail arbitraja ne kadar para lazım diye soracak olursanız sen ne kadar kazanmak istiyorsun bunun cevabı. Sen 200 dolar gibi bir miktar kazanmak istiyorsan o zaman kardeşim senin ayda minimum 700 dolarlık 800 dolarlık mal alım yapman lazım. Sen 1000 dolar kazanmak istiyorsan kardeşim o zaman senin 4000-5000 dolarlık alım yapman lazım. Sen 5000 dolar kazanmak istiyorsan retail arbitrajından arkadaşım o zaman senin nereden baksan bir 25 bin dolarlık, 20 bin, 25 bin dolarlık mal alımı yapman lazım. Yani ne kadar parayla başlamalıyımın cevabı özellikle de retail arbitraj kısmında ne kadar aylık ne kadar para kazanmak istediğinize bağlı. Yani elinizdeki bütçeye çok bağlı değil. Geçiyorum dropship. Dropship'te arkadaşlar ürünleri evvela müşteri sizden alır. Müşteri sizden aldıktan sonra Amazon bunun parasını size işte 15 günde vesaire öder.
15 günde vesaire ödeyeceği için de Amazon sizden sizin belli bir kapitaliniz olması lazım. Dropship'te de belli bir kapitalden kastım. Bunu yapan arkadaşlarla konuştum. Özellikle de güvenli dropship. Bir evvelki videoda bunu anlatmıştım. Onu yapan arkadaşlara da baktığınız zaman yani burada yaklaşık herhalde bir 2000, 2000, 3000 dolarlık bir marjlardan bahsediyorlar. Çünkü ürünleri sizin almanız, müşteri sizden halihazırda aldığı ürünü sizin de Amazon.com'dan alıp müşteriye yollamanız gerekiyor. Artı bir de kargo bedelleri vesaire var tabii ki. Dolayısıyla herhalde burada bir 2000-3000 dolarlık bir miktar yeterli olur diye düşünüyorum. Çok da bilmediğim bir satış modeli olduğu için açıkçası söylemek gerekirse çok da yanlış bilgi vermek istemem. Gelelim Private Label'a. Private Label, sevgili arkadaşlar, herhalde bütçe açısından en zorlu, en çetin ceviz Private Label. Zira Private Label tarafına baktığınız zaman bir ürün maliyeti var. Bunun üzerine bunun işte Çin'den genellikle geliyor bu tarz ürünler. Bir kargo maliyeti var. Ardından reklam maliyeti var. Ardından PPC maliyetleri var. Giveaway maliyetleri var. Reklamın içerisinde bunları söylüyorum. İşte trademark olması var. Listenin kurulumu var. Resimleri var. Bir grafik designer'la anlaşıp onun bu işte resimlerinizi güzelleştirmesi, Photoshop üzerinde yapması vesaire var. Dolayısıyla buna soracak olursanız iyi bir private label yapabilmeniz için söylüyorum bunu. İyi bir private label için kuvvetle muhtemel yaklaşık 15.000 dolar kadar bir paranız olması lazım. Ve burada mutlaka eklemek istediğim son bir şey var private label ile ilgili. Geçen gün bir Telegram grubuna üyeyim. Telegram grubunda konuşuyorlar insanlar. Private label'da insanların en çok batan insanların batma sebebi, ana sebebi ikinci partiyi döndürememesi. Hızlıca açıklıyorum. Hemen videoyu da kapatıyorum. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Şimdi biz ilk ürünü siparişini verdik. 1000 adet sipariş verdik. Ben bu üründe birinci sayfaya çıkabilmem için 300 tane giveaway yapmam lazım. 300 tane giveaway yaptık. Elimde 700 tane ürün kaldı benim. Öyle değil mi? Ürünün maliyeti var, ödemişim, kargosu ödemişim, giveaway maliyeti var, ödemişim birkaç bin dolar vesaire. Benim elimde şimdi 700 tane ürün kaldı. 1000 tane almıştım, 300 tanesini bedava dağıttım. Toplamda 10-15 bin dolar işte masrafım var, işte ürün maliyetim var, kargom var, işte efendime söyleyeyim giveaway masrafım var, PPC masrafım var. Ürün başladı, günde 20 tane 25 tane satmaya birinci sayfaya getirdim ürünü. Benim elimde 700 tane ürün kaldı. Benim o malın tedariğini gene tekrardan yapmam lazım. Çin'de ortalama olarak bir maldan bahsediyorsanız zaten Çin'den size gelmesi, hadi diyelim uçakla yollatıyorsunuz 4-5 gün. Amazon'a gidip Amazon'a bunun sayımını yapması ve satışa hazır hale gelmesi nereden baksanız bir 4-5 gün daha. Etti 10 gün. Bu malın yapım aşaması yok mu? İmalatı yok mu? Bir 20 günde olsa 30 gün.
Şimdi problem şu. Ben şu anda ürünün 1000 tane ürün aldım, parasını ödedim. PPC'ye para ödedim. Giveaway'e para ödedim. Kargoya para ödedim. Mal geldi. Malı ben satmaya başladım. Amazon belli bir satış yaptıktan sonra belli bir miktarını reserve dediği yerde tutar. Çünkü herhangi bir sizin ürününüzle ilgili return gelirse, A to Z gelirse ki oradan karşılaması için. Amazon içerideki paranın full, yani sattığım ürünlerin full parasını bana vermiyor. Benim bir de içeride 700 tane ürünüm var. 20'şer tane satıyor ama zamanım kalmadı ki benim ikinci parti malı siparişini vermem lazım. Ben zaten en başından ürün maliyeti neyse onu verdim. Ben ondan sonra kargo parasını verdim. Giveaway'e de harcadım. Burada büyük miktarlar. Şimdi gene cebimden bir 4-5 bin dolar daha para çıkartıp tabii ürün maliyetine göre tekrardan bir 4-5 bin dolar daha çıkartıp ürünü getirmem lazım benim tekrardan ki out of stock olmayayım. Çünkü out of stock olduğum zaman yapmış olduğum giveaway'lerin hepsi boşa gidecek. Dolayısıyla insanlar genellikle bu ürüne takla attırma, İngilizce'de en azından böyle diyoruz, takla attırma döneminde takılıyor. Yoksa ilk malı çekişi, malın giveaway'leri ve malın birinci sayfaya çıkmasını hesap edebiliyorlar. Ama ikinci partinin de o eldeki birinci parti mallar daha bitmeden, Amazon'da hali hazırda o sattığı ürünlerin parası gelmeden ikinci partinin siparişini vermesi lazım. İşte burada birazcık takılıyor insanlar ve maddi zorluklar yaşıyor. Yani şunu da söyleyeyim, kapatayım private label tarafında. Geçen gün görmüştüm, gözüme çarptı bir yerde. Bizim Yiğit çok güzel bir video yapmıştı bununla ilgili. Yani aşağı yukarı bakarsanız benim de rakamlarım aynı. Yani bugün iyi bir private label yapmak istiyorum diyorsanız kuvvetle muhtemel bütçenizde yaklaşık bir 15 bin dolar kadar para olması gerekli. Bu videoda elimden geldiğince ne kadar para lazım bu işi yapmak için onu cevaplamak istedim. Özellikle retail arbitraj tarafında, çünkü daha çok profesyonel olduğum konu retail arbitraj tarafı. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarda da sormak istediğiniz sorular varsa lütfen sorularınızı sorun. Bakarsanız oradan birkaç tane soruyu bir sonraki videoda cevap olarak tekrardan bir video çekerek cevaplarım. Hepinize saygılar ve sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.
Jungle.